Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PayPal alternatifi olan siteleri inceleyeceğiz. Sizler için bir liste oluşturdum ve bu listeyi tek tek inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Öncelikle neden PayPal diyorum? Çünkü paypal.com.tr adresine girdiğimiz zaman PayPal'ın demek istediği şurada şey, PayPal kapanacaktır ve PayPal hesabınıza girip paranızı çekiniz lütfen. Ve kredi kartını kapattığı için herhalde PayPal'ın sunucularını barındırması için gereken firmayla anlaşmasından bir sıkıntı var. Ne vardır onu ben de bilmiyorum ne olduğuna dair. Şimdi PayPal kullanmayıp PayPal dışında bir sürü siteleri sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi ininal. İninal'la beraber kart alabiliyorsunuz. Fakat bu kartta ne var? Kartın ücretleri neler? İşte aylık 2 lira kullanım ücreti alıyor ve sadece 5 lira kart ücreti veriyorsunuz. Fakat 5 lira kart siparişi verme, 5 lira da kargo, toplamı 10 lira. Aylıkta 2 lira kesintisi var. Bunu aklınızda bulunsun. Birincisi buydu, ininal. İkincisi ise BKM Express arkadaşlar. BKM Express, neden BKM Express'i aldım? Çünkü buraya kartlarınızı, herhangi bir bankadan çıkarttığınız kartlarınızı buraya atarak satın alabileceğiniz şeyleri bulabilirsiniz. Bir nevi dijital cüzdan. Yani yanınızda kart taşımıyorsunuz. Cep telefonunuzdan veya herhangi bir yerden girdiğiniz zaman otomatik olarak parayı ödemiş oluyorsunuz BKM Express'te. Wirecard var. Wirecard nedir? Wirecard'a da bakalım. Arkadaşlar Wirecard, burada da Wirecard'ın kartları mevcut. İngilizce bir site. Burada araştırmanız ve okumanız gerekmektedir. Paygo ile anlaşması var herhalde Wirecard'ın. Wirecard'ın da İngilizce olduğunu hatırlattık. Fakat Türkçe çevirerek, sağ tıklayıp Türkçe çevirerek bunları net bir şekilde öğrenelim bakalım. Evet, çevrim içi ve çevrim dışı ve mobil ödemeler diyor. Gelen uzmandır. İşte Google'ın translate ettiği kadarıyla size anlatıyorum. Paygo onların ödeme kartı veren olarak Wirecard'ı seçer. Paygo Wirecard'ı seçiyormuş arkadaşlar. Şimdi Wirecard'a geçelim. Ve Webmoney'e bakalım. Webmoney.
Arkadaşlar WebMoney'de para aktarabiliyorsunuz ve ödeme yapma, para çekme, borç alma, yatırım yapma vesaire gibi işlemleri anında gerçekleştirebiliyorsunuz Web Money transfer aracılığıyla. Kurumsal olarak da ödeme alma, ödeme yapma, bütçe yönetimi, işler organize et, güvenli işlem diye yapabiliyorsunuz. WebMoney'nin ne olduğuna bir bakalım. Kayıt olduğumuz zaman bizden önce telefon numarası istiyor. İşte kişisel bilgiler, cep telefonu doğrulama ve bir şifre oluşturun diyerekten 3-4 aşamada bize işlem sunuyor Web Money. Şimdi diğer bir alternatif site ise Payoneer arkadaşlar. Payoneer. Neden Payoneer aldım? Çünkü Payoneer'de de kredi kartı çıkartabiliyorsunuz. Yani kredi kartı açabiliyorsunuz buraya. Nasıl şey yapalım şimdi? Ben buraya kayıt olacağım. Şimdi arkadaşlar buraya kayıt olurken sizden önce bir banka hesabı falan isteyecek. Yani burada bireysel şirketse işte adınız işte Mert SENTURK diye böyle kayıt oluyorsunuz. Size göstereyim nasıl olduğuna dair. Doğum tarihinde buradan rastgele hemen seçelim. Şuradan. Tabi buraya bilgilerinizi doğru vermek zorundasınız. Ben şu an sallamasyon giriyorum yani. Evet, bununla girdik. İleri diyoruz. İşte açık adres vesaire bu bilgilerinizi giriyorsunuz. Şehrinizi, cep telefon numaranızı vesaire hepsini giriyorsunuz. Güvenlik ayarları diyorlar. Güvenlik ayarlarını da banka hesabınızı falan soruyor. Neredeyse tamamlandığında da şifre bilgilerini istiyor sizden. Payoneer kart hakkında Payoneer kart al diye yazalım diye. Payoneer kartı almamız için burada bütçe tutarları vardı. Ben onları dün bulmuştum. Arkadaşlar Payoneer kartı da yıllık bütçe olarak dolar kurundan hesaplarsak 29.33 dolar ne kadara denk geliyor acaba? Hemen şuradan bir çevirme yapalım normal kurla.
29.33 dolar civarında bir para istiyor bizden. Yaklaşık 84 lira falan, 84-85 lira bir para miktarı istiyor bizden. Yıllık alıyor bunu. Yani alacaksınız, yıllık 85 lira vereceksiniz. Kartı alabilirsiniz. Bir diğer alternatif site ise enpara. Enpara Finans Bankası'nın sağladığı bir şeydir. Şimdi Enpara'da başvuru istiyorsunuz. Enpara'nın değerlerini, neler istediklerini falan önce onları bir öğrenelim, oranlarını. Şimdi neredeydi? Ücretleri tıkladım, evet. Hesap işletim ücreti 0 TL diyor. Finansbank dışına giden yabancı para transferi, yani yurt dışına para transferi yapacaksanız 18 lira. Finansbank dışına gelen yabancı para transferi de 18 lira ücret kesiyor. Yani siz yurt dışına transfer yapacaksanız 18 lira fazla yatıracaksınız. Yurt dışındaki birisi size para göndermek istiyorsa 18 lira bir para ücreti yatırmak zorunda. Hesap işletim ücreti yok. İhtiyaç kredisinde dosya masrafı, kredi ücretsiz diyor. ATM tüm işlemler falan diyor. Ne olduğuna dair pek bir şey yok. Temel paket, bunlar gerek yok. Hesaplar ve para transferi, hesap işletimi diyor. Hesap işletimi ücretsiz dediği için, yani uygun anlamına geldiği için ben şey yaptım. Mevduat hesabına baktığımız zamansa ne diyor burada? Ekstra 7/24 ayın ekstra kullanmanız durumunda kullandığınız tutar kadar süre boyunca aylık %2.02 faiz uygular. Yani yaklaşık 15-20 milyon bir faiz işlettiriyor. Kartlar diyor. Ne kartıymış bu? İşte buraya bilgilerinizi girerekten kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ben de bunu aldım.
Şimdi Payza diye bir site buldum arkadaşlar. Ben buraya önceden kayıtladım tabii ki. Şimdi Payza'nın arayüzünü bir gösterelim. Şimdi Payza iki türlü PayPal'daki gibi anlayış var. Kişisel ve iş olarak. İki türlü de kayıt olabiliyorsunuz. Tabii ki ben iş olarak açtım bunu hesabımı. Ben buraya robot değilim. Ne alakaysa artık bundan da yeni çıktı. Bunları giriyoruz şimdi arkadaşlar. Burada dil seçin diyor fakat hani tam net bir çeviri yapmıyor. Yani ne kadar şey yapsa da Google'ın çeviricisini kullanıyor. Burada bir banka hesabınızı ekliyorsunuz cüzdanınıza. Bank account diye banka hesabınızı ekliyorsunuz buraya. İşte banka hesabınızı eklediğiniz zaman bu Payza'da birinden bir para mı isteyeceksiniz veya herhangi bir şey mi yapacaksınız? Burada da iş ve payment butonslara geliyorsunuz. Burada herhangi bir buton oluşturuyorsunuz. Ben bir tane oluşturdum bağış butonu adında. Burada istediğiniz şeyleri oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir nevi PayPal gibi ama biraz daha değişik bir arayüzüne sahip. Yani tavsiyem Payza'dır. PayPal dışı alternatif site olarak. Diğer bir sitemize de bakalım. Skrill. Skrill sitesi de aynı PayPal gibi işte. Değişik. İşte burada da ödeme yapabileceğiniz bir yani sanal paranızı buraya atabiliyorsunuz. Sanal para olarak kullanabiliyorsunuz. Bunlar da arkadaşlar. Başka da aklınıza gelen varsa bunları web sitemiz üzerine veya bu videoyu izlediğiniz YouTube kanalı üzerine alta yorum atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse, yararlı olduysa umarım olmuştur. Beğenmeyi unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.